Herkese günaydın. Herkesten özür diliyorum önce. Gerçekten inanılmaz bir trafik vardı. Çok zor geldim. Ee, büyük bir ihtimalle bir kaza vardı ve e, İstanbul'da maalesef evden buraya tam bir saat elli dakikada gelebildim. Ee, geç kaldığım için herkesten özür dilerim. Ee, sözü fazla uzatmayacağım ben de. Ee, hemen sizinle beraber bugünkü e, teknik stratejimizi e, belirleyeceğiz. E, onunla ilgili e, hemen şöyle Matrix'i de sizinle paylaşayım. Evet, şöyle yapalım. Umarım e, herkes buradadır. Evet, e, biliyorsunuz e, dün sat sinyalini aldık. E, yine e, grafikte de şöyle görüldüğü gibi crossover yine gerçekleşti. dokuz bin yedi yüz elli seviyesinin kırılmasıyla e, satış baskısı e, kendini gösterdi ve satış baskısıyla beraber de piyasa tekrar dokuz bin beş yüz seviyesini, yani iki yüz günlük ağırlıklı ortalamayı gündemine almış oldu. E, tabii biz artık şimdi e, dokuz bin beş yüz seviyesini dip olarak göreceğiz. Ben burayı dip olarak görüyorum yine. Ama sat sinyali geldiği için elimizdeki hisselerde de gelen sat sinyallerine bağlı likide geçip pozisyonlarımızı minimumda tutacağız. Piyasanın tekrar yukarı yönlü hareketine e, başlayacağı yönünde ilk sinyali yirmi bir günlük ağırlıklı ortalamanın üzerine çıkabilirsek, yani dokuz bin sekiz yüzün üzerine çıkabilirsek alacağız ki büyük bir ihtimalle elli günlük ağırlıklı ortalamada artık yavaş yavaş M O S'la kesişecek ve orası da on bin olarak takip edilecek ki on binin üzerine çıkarsak e, piyasa rahatlayacak diyebiliriz. O, o nedenle biz piyasayı yukarıda dokuz bin sekiz yüz, aşağıda dokuz bin beş yüz destek seviyesi arasında takip edeceğiz. Hisselerimiz al sinyalindeyse onları taşıyacağız. Ama hisselerimiz de endekse paralel eğer sat sinyali ürettiyse orada da pozisyonlarımızı minimuma çekip bekleyeceğiz. Maalesef hacim yukarı yönlü piyasayı taşıyamıyor. Yine dün e, düşük bir hacim vardı. E, gelen satış baskısı düşük hacimle de olsa aşağı yönlü piyasayı baskılamaya yetti. O nedenle grafikte de görüldüğü gibi şu turuncu seviyesi, hatta şu R S I'yi kapatayım. E, bakın turuncu seviyesinden daha önce dönmüştük. Yine turuncu seviyesine doğru dokuz bin beş yüzlere doğru geri çekilebiliriz. dokuz bin beş yüz seviyesi güçlü bir destek olarak takip edilecek. Ama benim gördüğüm piyasadaki yatay bant dokuz bin beş yüz ile on bin arasında devam ediyor. Yani bizim bu dediğimiz testere piyasası maalesef yine sat sinyaline döndü. Bir türlü yukarı doğru şu elli günlük ağırlıklı ortalamanın üzerine çıkamıyoruz. Bakın siyahla görüldüğü gibi. Aslında burada dokuz bin yedi yüz ellide al vermiştik. on bin yüze kadar, o zaman elli günlük ağırlıklı ortalama on bin yüzü gösteriyordu. on bin yüze kadar bir atak yaptık ama maalesef bu seviye yine geçilemedi. Yine satış baskısına döndü.
Peki bankacılık endeksinde ne oldu? Hemen ona bakalım. Bankacılık endeksinde daha sat sinyali gelmedi. Bankacılık endeksinde bugün önemli seviyemiz on dört bin iki yüz yetmiş beş. on dört bin iki yüz yetmiş beşin altına gelirse o da sat sinyali üretecek ve o zaman tekrar on dört bine doğru, yani hem elli günlük hem de yirmi bir günlük ağırlıklı ortalamaya doğru geri çekilecektir. Onun da altını çizmek istiyorum. O nedenle bankalar tarafında da on dört bin iki yüz yetmiş beş seviyesine dikkat edeceğiz. Evet, ben sözü fazla uzatmadan e, hemen e, hemen şöyle yapalım. Sorularınıza geçmek istiyorum. E, tekrar geç kaldığım için özür dilerim. E, inanın bir saat elli dakikada gelebildim. E, yolu inanılmaz bir trafik vardı. E, büyük bir ihtimalle bir kaza olduğu için e, böyle bir sıkıntı yaşadık. Herkesten tekrar özür dilerim. Evet, e, şimdi gelelim e, sorularınıza. Gurbet Bey Arçelik demiş. Hemen bakalım Arçelik ne, ne olmuş? Evet, Arçelik'te al sinyalimiz devam ediyor. Burada yüz kırk üç buçuk önemli. yüz kırk üç buçuğun üzerinde kaldığımız sürece Arçelik'te al sinyali devam edecektir. Ama yüz kırk üç buçuğun altına gelirse burada da sat sinyalini tekrar alacağız. Öyle bir durumda tekrar yüz otuz dokuz, daha sonra da yüz otuz dört seviyelerini takip edeceğiz. Şu anda Arçelik'te al sinyali devam ediyor ama bugün dediğim gibi bu yüz kırk üç buçuk seviyesi önemli olacak. Bu seviyenin üzerinde kaldığı sürece pozisyonunuzu taşıyabilirsiniz. Hasan Tunç Bey, Hasan Tunç Başaran merhaba, günaydın. Akbank demişsiniz. Hemen bakalım Akbank'ta ne olmuş? Evet Hasan Bey, Akbank'ta kritik bir seviyenin altında bir kapanış yapmış. Burası altmış iki. Bunu zaten sizinle konuşmuştuk. altmış ikinin altında kalırsa o da altmışa doğru geri çekilecek. altmış seviyesi destek olarak takip edilecek. altmış seviyesinin üzerine çıkarsa burada da al sinyali devam edecektir. Onun da altını çizmek e, istiyorum. E, o nedenle e, burada da e, altmış seviyesine e, özür dilerim, hemen bir daha bakayım. Evet, altmış iki seviyesine dikkat edin. Bugün altmış ikinin altında kalırsa sat sinyali gelecek. Pozisyonunuzu kapatırsınız. altmışa kadar da bekleyebilirsiniz. Orada e, güçlü bir desteği var. Sayım Hanım günaydın, Penta demiş. Sayım Hanım'a da günaydın diyelim buradan. Hemen Penta'ya bakalım. Penta'da ne olmuş? Evet, Penta'da sat sinyali devam ediyor Sayım Hanım. Çok net bir şekilde şu seviyenin, yani on beşin altında gelen sat sinyali hala devam ediyor. Şu seviyede on dört altmışta kırıldı. Burada pozisyonlarımızı minimuma çekip bekleyelim. on dört altmışın altında kaldığı sürece aşağıda yine bu on dört seviyelerini takip edeceğiz. Önemli. E, bu şekilde teknik disiplininizi kurabilirsiniz. Abidin Karatepe Sivas Divriği'nden yazar. Cem Bey günaydın, kolay gelsin yayınlar. Çok e, BİMAŞ demiş. Hemen BİMAŞ'a bakalım. BİMAŞ biliyorsunuz çok sert bir geri gelmişti. E, hala satış baskısı burada çok net devam ediyor. Al gelebilmesi için beş yüz on dokuzun üzerine çıktığını görmemiz gerekiyor ki hızlı geri çekildi. Hemen buradan bir e, şöyle yapalım. Evet, e, indikatör ekleyelim. Bakalım e, R S I ne durumda? Onu da hemen şuradan hemen bakalım R S I'ya da o bir uyumsuzluk gösteriyor mu? Evet. R S I dedik. Tamam dedik. Evet, R S I'da bir e, dip yapmış. Artık aşırı satım bölgesine çok yaklaşmış. E, B İM'de hani baktığınız zaman e, daha önce hiç e, uzun süre, bakın şu pembeyi görüyor musunuz? Pembenin altına hiç gelmemiş. Orası yüz günlük ağırlıklı ortalama. Yani normal şartlarda bu beş yüz otuz sekizlerin de falan tutunması lazımdı ama hızla beş yüze doğru geri çekildi. Hatta dört yüz doksan birleri gördü. E, şu anda burada e, al sinyalinin gelebilmesi için altmış dakikalıkta BİM'e bakalım. Evet, altmış dakikalıkta beş yüz beş buçuk. Eğer bugün beş yüz beş buçuğun üzerine çıkarsa BİM'de yukarı yönlü bir hareket olabilir. Tepki hareketi e, ama sat sinyali devam ediyor. Onun da altını çizmek istiyorum size. Evet, hemen hızlı hızlı devam edelim. Serpil Hanım günaydın. Migros ve Çelebi lütfen. Peki hemen Migros'a bakalım Serpil Hanım için. Migros'ta ne olmuş? Evet, Migros'ta sat sinyali aynı şekilde devam ediyor. Sat sinyali nerede gelmişti? Bakın hemen şu R S I'yi şuradan aşağı indireyim de. Evet. Sat sinyali nerede gelmişti? O da aşırı satım bölgesine girmiş. E, sat sinyali burada beş yüz on buçukta gelmişti. O da e, iki yüz günlük ağırlıklı ortalamasının altına geldi. Bu da çok e, ender rastlanan bir şey. Yani oldukça ucuzladı diyebiliriz. Migros'ta da e, kesinlikle şu seviye, yani e, dört yüz altmış iki. dört yüz altmış ikinin üzerine geçerse o da bir tepki hareketi yapacaktır. O nedenle Migros'ta da dört yüz altmış iki seviyesine dikkat edin Serpil Hanım. O seviyenin üzerinde pozisyonunuzu yukarı yönlü alabilirsiniz. Hatice Zabun Eczacıbaşı ilaç lütfen demiş. Günaydın size de. Hemen bakalım Eczacı ilaçta ne olmuş? Eczacıbaşı ilaç. Evet. Eczacıbaşı ilaçta da şöyle günlükte yapalım. Evet, burada da hala al sinyali gelemedi ve ama dün kritik bir yerde bu kırk yedi yetmiş sekizde kapamış Hatice Hanım. kırk yedi yetmiş sekizin üzerine geçerse al sinyali verecek ve ilk hedef elli olacak. O yüzden Eczacı ilaçta bu kırk yedi yetmiş sekize dikkat edin. kırk yedi yetmiş sekiz geçerse gelecek olan al sinyaliyle beraber ilk hedef elli olarak takip edilebilir. Bugün Eczacı ilaçta e, içinde önemli.
R S e, bor şeker demiş. Evet, hemen merhaba R S, bor şekere bakalım. Bor şekerde ne olmuş? Evet, bor şekerde hala sat sinyali devam ediyor. yirmi dördün üzerine geçmediği sürece burada bekleyeceğiz. yirmi dördün üzerine geçerse R S o zaman yirmi beşe, yani yirmi bir günlük ağırlıklı ortalamaya doğru atak yapabilir. yirmi beşi geçmeden lütfen burada da pozisyon almayalım. Taşıma maliyetine katlanmayalım. Yasemin Hanım günaydın. Size de Alarko bakabilir misiniz demiş. Tabii Alarko'ya da hemen bakalım. Alarko'da ne olmuş? Evet. E, Alarko'da al sinyalimiz devam ediyor. doksan iki yetmişin üzerinde kaldığımız sürece Alarko'yu yukarı yönlü taşıyabiliriz. Direnç seviyesi de doksan yedi olarak takip edilecek. O yüzden doksan iki yetmişin üzerinde Alarko'da pozisyonlarımızı yukarı yönlü taşıyabiliriz ama doksan iki yetmişin altında tekrar satış baskısıyla karşılaşabilir. Onun da altını çizmek istiyorum. İlyas Aksoy günaydın Cem Hocam, iyi yayınlar. Hocam Ülker'de dünkü hareketler BIST otuza hoş geldin hareketleri miydi? Evet, e, aynen bunu geçen dün de biz bir e, çok değerli bir büyüğümle konuştum. E, gerçekten sert hareketler oldu. Burada yüz doksan, yüz otuz dokuz buçuk daha önce görmüş olduğu dip seviye ve yüz otuz dokuz buçuğun e, altına gelirse buradaki satış baskısı devam edecektir. Nereye kadar? Hemen şuradan bir regresyon kanalı verelim. Evet, buralara kadar yüz otuzlara kadar inebilir ama burada yüz otuz dokuz, hatta biz buraya yüz kırk diyelim. yüz kırkın üzerinde kaldığı sürece hep yukarıda e, şu yüz kırk altıyı takip edeceğiz. yüz kırk altının üzerinde al sinyali gelecek. Ben evet İ M K e, Bors e, BIST otuza da girmesiyle onun yeni bir döneme başladığını düşünüyorum. Ama daha henüz al sinyali gelmedi. Al sinyali geldiğinde kesinlikle değerlendirebiliriz. Fon sepeti merhaba, çok teşekkür ediyorum. Hemen fon sepeti, ben biraz geç kalınca müca-, mesajını da gördüm. Bakamadım koştura koştura geldiğimde. Çok teşekkür ediyorum fon sepeti. Ömer Bey merhaba. Günaydın Cem Bey. Anadolu Sigorta'da teknik disipline göre Cuma günü sat verdi. Dün satacaktım ama bugün gün boyunca yeşil mum olduğu için satmadım. Bugün ne yapmalıyım? Bakalım Ömer Bey sat vermiş, satmamış, doğru mu yapmış, nasıl yapmış? Evet. Ee, evet, e, aslında şöyle e, Ömer Bey, bakın e, sat sinyali nerede gelmiş? seksen seksende gelmiş. Şimdi artık seksen seksenin altında kaldığı sürece zaten burada pozisyon almayacağız, bekleyeceğiz ama seksen seksen kırılırsa yukarı yönlü tekrar pozisyon alabiliriz. Bugün bu seksen seksene dikkat edin. Bakalım burayı geçebilecek mi? Geçerse tekrar seksen dörde doğru, yani hem iki yüz günlük hem de elli günlük ağırlıklı ortalamaya doğru atak yapabilir. Anadolu Sigorta'yı da bu şekilde takip edebilirsiniz ama orada sat sinyali devam ediyor.
Seval Hanım, Seval Doğan, Doğan Güneş. Günaydın Cemil. Bugün doğum günüm. Hiç size sormayacağım size ama bugün yeni yaşım için sizden hisselerim konusunda destek rica edeceğim. Tamam peki. Çok güzel yeni bir yaşınız olsun. Harika sürprizlerle dolu, bol kazançlı ama en çok da sağlıklı yeni bir yaşınız olsun diyelim Seval Hanım. Ee, peki hemen ilgilenelim. Tabii ki doğum gününüzmüş. Tebrik ediyorum sizi de. Aziz Alpkıray, günaydın Cem Bey. Adana'dan selamlar. Bu sabah Adana mis serin Yeotek bakabilir misiniz? Adana'ya da sevgilerimizi gönderelim. Geçenlerde oradaydım zaten biliyorsunuz. Adana'da da e, şu, e, şu irtibat büromuz açılıyor. E, çok güzel e, bir yerde. E, açılıştan sonra da zaten orada olacağım. Adana'daki takipçilerimizle de yatırımcılarımızla da kurucu üyelerle beraber Adana'da da buluşup şöyle bir toplantı yapabiliriz. Çok hoş olur diye düşünüyorum. Evet, Yeotek'te e, şu anda yüz altmış dört seksen beş önemli. Burada Aziz yüz altmış dört seksen beşi geçerse tekrar yüz yetmişi kırmaya çalışacak. yüz yetmişi geçince de ondan sonra yukarı yönlü tekrar yüz seksenleri takip edeceğiz. Ama şu seviye yani yüz altmış dört seksen beşi geçsin, o zaman yukarı yönlü takip edebilirsin. Evet, e, Yavuz Demir Kıyık, hemen bakalım. Günaydın abi, selamlar, iyi yayınlar. Aztek yorumlar mısınız? Tabii, hemen Aztek'e bakalım. Aztek'te ne olmuş? Evet, Aztek'te sat sinyali devam ediyor. Şu seviye yani elli dört otuz yukarı yönlü geçilirse al verecek. Aşağıda destek seviyesi de elli altmış olarak takip edilecek. Ama bu elli dört otuz geçilmediği sürece burada da pozisyonumuzu minimumda tutalım lütfen. Acele etmeyelim. Ee, Orhan Akdağ, günaydın abi, yayınlar. Aztek dedi. Tamam. Ee, ona baktık. Bakırköy'den Bakırköy'de sevgilerimizi gönderelim. Çok teşekkürler. Tülay Koçer, iyi yayınlar. Petkim için yorum rica ediyorum. Merhaba Tülay. Sevgili Tülay da benim çok eski bir dostumdur. Çok teşekkürler. Tülay burada sat sinyali devam ediyor. Aşağıda destek seviyesi yirmi iki kırk. yirmi iki kırk e, burası yüz günlük ağırlıklı ortalama. Burada tutunmaya çalışacak. Ama şu seviye yirmi bir, yirmi üç yirmi yukarı yönlü geçilirse al sinyali verecek. O yüzden yirmi üç yirmi geçilmediği sürece burada pozisyonlarımızı likit tutalım. Aşağıda da destek seviyesi eğer yirmi iki kırk kırılırsa tekrar yirmi ikiyi e, hedefleyebiliriz. E, şu anda sat sinyali devam ediyor buradan. Deus'lara e, merhaba, günaydın. Ereğli demişsiniz. Hemen Ereğli'ye bakalım. Efendim Ereğli'de ne olmuş? Evet, Ereğli'de al sinyali devam ediyor. İşte teknik disiplin böyle bir şey. Bakın al sinyali geldi. Nerede geldi? kırk yedi yetmiş dörtte geldi. Hala al sinyali devam ediyor. Tabii burada en büyük etki Çin'in e, paketi. E, bu e, ciddi bir para çıktı piyasaya, destek paketi. Ondan dolayı da demir cevheri fiyatları yükseldi. Ereğli de bundan pozitif etkilendi. Burada hareketi Şu şekilde takip edeceğiz. Hemen şuradan bakalım. Evet. E, şu seviye direnç elli dört kırk, daha sonra e, burası elli altı seksen ve zirve altmış seviyesini izleyebiliriz. Şu anda burada al sinyali devam ediyor. Petkim'de pozisyonunuzu yukarı yönlü taşımak, e, taşıyabilirsiniz. Ee, yine ben lakin Cansa'da ne demek Cansa'da ne demek istiyor bize merak etmiyor değilim. Cansa'ya bakalım Orhan Bey. Hemen Cansa'ya da bakalım. Hemen Cansa'da ne olmuş? Evet, Cansa'da da al sinyali devam ediyor. Bu otuz kırkın üzerinde kaldığı sürece şurayı geçmeye çalışacak. otuz iki buçuğu, otuz iki buçuğu geçince de yukarı yönlü hareketini sürdürecektir. O nedenle otuz iki buçuk direnç seviyesine dikkat edin lütfen. Murat Kaban günaydın teknik disiplin analisti Cem Bey, yorumlarınız için teşekkürler. İyi ki varsınız. Çok sağ olun Murat Bey. Çok teşekkür ediyorum. Siz de iyi ki varsınız. Mehmet Aslan merhaba. Garanti Bankası demişsiniz. Hemen bakalım efendim Garanti Bankası'nda ne olmuş? Garanti Bankası da kritik bir seviyenin hemen üzerinde kapamış altına sarkmasına rağmen yüz yirmi iki on, yüz yirmi iki onun üzerinde kaldığı sürece herhangi bir sıkıntı yok ama yüz yirmi iki onun altına gelirse orada da bir yüz on altı buçuğa doğru bir geri çekilme olabilir ki daha önce al sinyalini yüz dokuzda vermişti. Şimdi bu yüz yirmi iki e, diyeceğim buraya ben. yüz yirmi ikinin altına gelirse burada da karınızı realize edip likide geçin ve bekleyin lütfen. Kemal Tüney, Aselsan mümkünse Cem Bey, Erzincan'a da sevgilerimizi gönderelim. Çok teşekkürler Kemal Bey. Aselsan'da sat sinyalimiz devam ediyor. Direnç seviyemiz elli dokuz seksen ee, ama yukarıda şu seviye çok önemli. altmış otuz, altmış otuz geçilirse Aselsan'a bakacağız. Orada da şu anda sat sinyalindeyiz. Aşağıda destek seviyeleri elli sekiz seksen ve elli sekiz on olarak takip edilebilir. O yüzden Aselsan'da da acele etmeyin lütfen. Cansu Özdemir günaydın. Yapı Kredi ya da Kontrolmatik. Gelin Yapı Kredi'ye bakalım. Hemen Yapı Kredi. Evet, Yapı Kredi'de de al sinyali devam ediyor. Burada da otuz yirmiyi bir yere yazın. otuz yirminin üzerinde kaldığı sürece burada da pozisyonunuzu yukarı yönlü taşıyabilirsiniz ki bankacılık endeksinde on dört bin iki yüz yetmiş beş seviyesinin altını çiziyorum bugün. O seviyenin altında banka tarafında satış baskısı artabilir. Dikkat edelim. Beğenip paylaşmayı unutmayın dostlar. Bugün güzel olacak açılış. Yine de ilk yarım saat sakin kalın demiş Fon Sepeti. Teşekkür ediyorum yorumun için. Evet, Fon Sepeti geldi yayın demiş. Ee, <clears throat> teşekkür ediyorum Fon Sepeti desteğin için. Şenay Şentürk Bursa'dan yazar. Şenay Hanım, artık tanıyorum herkesi. Şok Market. Ee, hemen bakalım Şok Market'e. Evet, Şok Market aldı biliyorsunuz. <clears throat> Ben de Tera e, ailesi, Tera Yatırım'da hani fark yaratmak için hep sizinle paylaşıyorum ya, Şok Market'e al sinyali verdim ve bir öneri çıktı kırk altı yetmişin geçilmesiyle. Hedefimiz de yirmi bir günlük ağırlıklı ortalamaydı, kırk dokuz seviyesi. Dün de orayı test etti ve karlı bir şekilde pozisyonumuzu kapadık. Şimdi eğer bu kırk dokuzun üzerine atarsa o zaman bu hareket elli iki otuzlara doğru devam edecek ama şu artık kırk dokuz seviyesini geçmesini bekleyelim. Ama al sinyali devam ediyor. Zaten gördüğünüz gibi al sinyalinin gelmesiyle senet e, dün piyasanın tersine pozitif bir seyir seyretti. Bakın gördüğünüz gibi şu trendi, yani şu düşüş trendini bitirecek mi göreceğiz. kırk dokuzun üzerinde kesinlikle portföylerde şok market bulunduracağız. Ama zaten şu anda da al sinyali devam ediyor burada. Onun da altını çizmek isterim. Evet, şok markete de baktık. Ee, Salim Kaya. Merhaba Salim Bey. Turkcell diyeceğim ama piyasa satışa girmiş hisse sormanın bir anlamı var mı? Yok, biz teknik disiplin her zaman bağlı kalacağız. Onunla ilgili bir sıkıntı yok. E, Turkcell'e bakalım tabii. E, Turkcell'de al sinyali devam ediyor. Bu doksan dördün üzerinde kaldığımız sürece Turkcell'de al sinyaline bağlı pozisyonunuzu taşıyabilirsiniz. Ama doksan dördün altına gelirse o zaman tekrar sata dönüp aşağıda doksan otuzu takip edebilirsiniz. Yukarıda da yüz seviyesi, hatta doksan dokuz seviyesi. Orası hem yüz günlük hem de elli günlük ağırlıklı ortalama direnç olarak takip edilecek. Onun da altını çizmek istiyorum. Evet, e, Levent Özden İzmir'den günaydın Cem Bey. Enerjisa demiş. Hemen Enerjisa'ya bakalım. Enerjisa'da ne olmuş? Evet, Enerjisa'da da al sinyali devam ediyor. Şu seviye elli sekiz onun altına gelmediği sürece burada da pozisyonunuzu yukarı yönlü taşıyabilirsiniz. Hedefimiz direnç olarak altmış bir doksan takip edilecek Enerjisa'da. Tren çizgisi merhaba günaydın. Pegasus BİM İşçe. Ee, hemen Pegasus'a da bakalım. Pegasus'ta biliyorsunuz bir sat sinyali vardı. Ee, ne oldu bakalım şimdi. Evet. Bakın Pegasus'ta al sinyalini nerede almıştık? iki yüz on üç buçukta almıştık. Sat sinyalini de iki yüz kırk altı otuzda aldık. Şimdi sat sinyali devam ediyor. Şu seviyenin üzerine çıkmadığı sürece, iki yüz kırk beşin üzerine çıkmadığı sürece bekleyelim. Destek olarak bugün iki yüz otuz dokuz, daha sonra da iki yüz otuz bir seksen seviyesini takip edeceğiz. Burada sat sinyali devam ediyor. O nedenle acele etmeyin lütfen. Mehmet Aslan, hocam Tofaş sattı mı? iki yüz on yedi yetmiş maliyetim var. Evet, dün Avrupa tarafında otomotiv sektörüne ciddi bir satış gelince e, o da e, satış baskısı altında kaldı biliyorsunuz.
Ve e, şu seviyenin altında iki yüz on yedi otuz. Eğer iki yüz on yedi otuzun altında kalırsa bugün sat sinyali gelecek. O nedenle iki yüz on yedi otuzun altında gerekirse satalım ama e, iki yüz on yedi otuzun üzerine çıkarsa tekrar iki yüz yirmi buçuğu geçmeye çalışacak. Bakalım bugün Tofaş için de önemli. Eğer iki yüz on yedi otuzun altında kalırsa bence pozisyonumuzu kapatabiliriz. Likit kalabiliriz burada. Ee, Burcu Karakuş Özel Şok Market, Şok Market'e baktık. Teşekkür ederim. Ee, hocam Yiğit sorsam Ülkü Zenger. Ülkü Hanım merhaba. Hemen bakalım efendim Yiğit Akü'ye. Şöyle Yiğit Akü'ye bakalım. Yiğit Akü'de ne olmuş? Evet, Yiğit Akü'de bakın sat sinyali devam ediyor. Görüyor musunuz? E, elli altı seviyesinde gelen sat sinyali hala devam ediyor aşağı doğru. Alım için kırk iki yirmi dördün geçilmesi gerekiyor. kırk iki yirmi dört geçilmediği sürece de aynı teknik disipline bağlı pozisyonlarımızı minimumda tutacağız Ülke Hanım. E, Ahmet Üçpınar hocam vardiyalı olunca kaçırıyorum, yakaladım C V Maden. Tabii kolay gelsin e, size de. E, evet bakın hala sat sinyalinde görüyor musunuz? Yani nerede sat sinyali verdi? Şurada beş yüz altmışta verdi sat sinyalini. Hala sat sinyali devam ediyor. Ne zaman ki üç yüzün üzerine geçecek o zaman al verecek. O yüzden üç yüzü geçmeden acele etmeyin. üç yüzü geçerse al sinyali verir ama al sinyaliyle beraber de dört yüz on altılara kadar normalleşebilir. O nedenle üç yüzü burada takip edin ama dip arayışlarına yakın yerde olduğunu söyleyebilirim. Yavuz Demirkıyık hocam neden Kaleser sormuştum, ilgilenmediniz. Ee, özür dilerim. Ee, hemen bakalım. Tabii ki ben kaçırmış olabilirim. Ee, affedersiniz. <clears throat> Burada da sat sinyali devam ediyor. Dün e, kırk seviyesinin üzerine çıkmış ve hemen yirmi bir günlük ağırlıklı ortalama kırk doksanı test etmiş. Ben derim ki şu seviye otuz dokuz doksan, otuz dokuz doksanın üzerinde kaldığı sürece al sinyali gelecek burada. Al sinyaline bağlı burada da yukarı yönlü pozisyon alabilirsiniz. Aşağıda destek seviyesi otuz sekiz yetmiş altı olarak izlenebilir. Hüseyin Yenmez Aygaz demiş. Merhaba, iyi yayınlar demiş. Çok teşekkür ediyorum. Hemen Aygaz'a bakalım. Bir ara biz de çok fazla takip ediyorduk Aygaz'ı biliyorsunuz. Hemen bakalım Aygaz'a. Evet, Aygaz'da al sinyali devam ediyor. Şu seviye yüz kırk sekiz. yüz kırk sekizin üzerinde kaldığı sürece taşıyın pozisyonunuzu. Herhangi bir sıkıntı yok. Aygaz'da yüz kırk sekize göre teknik disiplininizi kurarsınız. Nuh Eras'tan günaydın Smart Güneş Enerjisi. Hemen bakalım efendim Smart Güneş Enerjisi'ne. Ee, Smart Güneş Enerjisi. Evet, Smart Güneş Enerjisi de sat sinyalinde hala. Burada otuz dokuz altmış geçilirse al sinyali verecek. Aksi takdirde beklemeye devam edelim. otuz dokuz altmışı bir yere yazın lütfen. Ee, S S S P kart demiş. Hemen bakalım P kart e, plastik kartta ne olmuş? Evet, plastik kartta da şu seviyeye geçilmeli. Burası altmış dokuz altmış.
Geçilirse o da yetmiş dört buçuğa doğru bir atak yapacak. Ama bu altmış dokuz, e, hatta biz buraya altmış dokuz diyelim. altmış dokuz geçilirse o zaman burada pozisyon alalım. Aksi takdirde acele etmeyin, bekleyin. altmış dokuzu bir yere yazın. Ee, S S Hitit demiş. Hitit'e de bakalım. Hitit Holding. Evet. Şöyle bir saniye, bir sıkıntı oldu. Hemen bir daha şunu açalım. Evet, Hitit Holding. Evet, burada bir bozulma var. O yüzden bakamadım. Kusura bakmayın, özür dilerim. Ona bir ara bakayım. Bana özelden yazın. Cevaplayayım size. Ee, iyi yayınlar. Mercan yorumlarsanız sevinirim demiş. Tabii Mercan'a bakalım. Mercan'da ne olmuş? Mercan. Mercan'a bakalım. Mercan Kimya. Evet, Mercan Kimya'da al sinyali devam ediyor. Bugünkü destek seviyesi on üç kırk yedi. Bu seviyenin üzerinde kaldığı sürece o da on dörde doğru atak yapmaya devam edecektir. Al sinyalinde devam ediyor Mercan. Ee, evet, Erdem Yeşilyurt. Günaydın Cem Hocam. Günaydın. Göknur Gıda rica etsem mümkün mü? Tabii Göknur Gıda'ya bakalım hemen. Orada da bir satış baskısı vardı. <clears throat> Evet, bir dip yapmış. Orada da şu seviye bizim için önemli. yirmi sekiz yirmi. yirmi sekiz yirmi geçilirse burada da yukarı yönlü tekrar otuz bir buçukları hedefleyebiliriz. Ama yirmi sekiz yirminin geçildiğini görelim. Evet, e, benden bugünlük bu kadar. E, iyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bugün biraz geç kaldım ama herkesin sorusuna da cevap verdim. E, en kısa sürede görüşmek üzere tekrar. E, iyi bakın kendinize. Bol kazançlar.